Yeni BargoX Mobil güncellememizde artık kamera seçimi yapabiliyorsunuz. Telefonunuzun kamerası eğer düzgün çekmiyorsa barkodu hakkında kısmına geliyorsunuz. Burada en üstte adınızı, soyadınızı, telefonunuzu yazabilirsiniz. Her neyse. Burada kamera seçimi diye bir bölüm var. Şimdi birçok kamerası olan cihazlarda işte 0. kamera, 1. kamera, 2. kamera, 3. kamera şeklinde seçim yapıyorsunuz. Mesela ben şimdi atıyorum ikinci kamerayı deneyeyim. Kaydet dedim ben burada. Monster'dan giriş yaptım. İşte fiyatlarına bakmak istiyorum bir ürünün. Geldim. Barkodu okuttum. Bu kamera güzel çalışıyormuş. Bakalım mesela sıfırıncı kameraya deneyelim. Mesela sıfırıncı kamera güzel çekim yapmıyor gibi. Burada şu bölümde deneyerek hangi kameranın sizin telefonunuzda daha iyi çalıştığını seçebilirsiniz.